Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Allah kahretsin. Yani sorumsuzluğun dik alası. Yeter artık ya. Bıktım bu Ali'den ya. Yeter be. Bu konuyla ilgili tekrar görüşüp toplantıya devam ederiz.
Kusura bakmayın, geciktim.
Nihayet.
İstediğiniz zaman da başlayabiliriz. Söylediğim gibi kitle zaten aşağı yukarı markayı biliyor. Bu kampanya satışları daha da arttıracak. O zaman en kısa sürede tekrar görüşüyoruz.
Ali Bey, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi ben hiçbir şey düşünmüyorum. Siz aynen böyle devam edin.
Şunu ve şunu 160'a 90 offset'e gönder sunum için.
Tamam.
Kristin ha? Ali Bey'e bak sen.
Bunlar eski fotoğraflar değil mi ya?
Yok, dün gece çekilmiş.
Günaydın şef.
Günaydın Yeşim Hanım.
Ne iş?
Bilmem.
Ali nerede?
Aradı, bugün işe gelemeyecekmiş.
Sebep?
Bir şey söylemedi.
Aşıklar İstanbul'da yine buluştu. Kristina Ali'den kopamıyor. Aşıklar dün gece yine beraber görüntülendi.
Günaydın.
Ne oluyor oğlum?
Bir şey olduğu yok abi. Acelem var.
Şş, Bülent, hasta mısın? Mesaj atıyorsun kuyruğuna basılmış gibi, sonra da bir şey yok diyorsun.
Yok, gerçekten bir şey yok.
Bülent kıvırma, ne oluyor?
Ya bilmiyorum ben.
Ali Bey, toplantı salonunda bekliyoruz sizi. Buyurun.
Anlaşıldı. Ormandan it sesi geliyor. Kim var toplantıda?
Yönetim kurulu.
Duyuyor musun savaş borularını? Yılmaz! Şunları benim arabama bırakır mısın?
Ali.
Dur karışma abi sen.
Ali.
Buyurun oturun Ali Bey.
Yok oturmayacağım. Dinliyorum.
Senelerdir bu şirkette çalışıyorsunuz Ali Bey. Çoğumuzdan eskisiniz.
Sadede gelsek.
Otomotiv konkuru sayenizde elimizden uçtu.
Bir dakika, kazın ayağı öyle değil. Firmanın zaten reklam bize vermeye niyeti yoktu. Başka bir firmayla çoktan ön anlaşma imzalamışlar. Piyasayı kızıştırıp fiyat düşürmek istiyorlardı. Bunun için de bizi kullandılar. Yeşim'in bütün bunlardan haberi var. Anlatmadım mı Yeşim?
Belki biraz ara vermenize fayda var. Son dönemde özel hayatınızla ilgili sorunlar malum. Hatta birkaç aylığına ücretsiz izne ayrılabilirsiniz.
Ücretsiz izin. Yani kibarca kovuyoruz diyorsunuz.
Bugüne kadar yapmış olduğunuz çalışmaları takdir ediyoruz. Ancak...
Takdir mi? Sen kimsin beni takdir ediyorsun be? Bu şirket kurulduğunda hiçbiriniz burada yoktunuz. Ne sen vardın, ne sen vardın, ne de sen vardın. Söyleyeyim, bir tek ben vardım. Tavana akan odanın içinde halının üstünde uyuyan bendim. Gece gündüz çalışan. Sonradan gelip şirkete paranızla kondunuz, öyle değil mi?
Lütfen daha fazla çirkinleşmeyin Ali Bey.
Çirkinleşmek.
Ali lütfen sakin ol.
Sen karışma Yeşim. Size şimdi 4 kelimeli bir cümle söyleyeceğim. Son ikisini siz tahmin edin. Alın şirketinizi. Anladınız siz onu. Yukarıya çıkarın. Buraya kadarmış ha?
Abi adamlar sana ücretsiz izin veriyorlardı. Şart mıydı istifa etmen?
Ya Bülent ne izni, ne ücretsiz izni? Dünkü çocuk muyuz biz ya?
Ali dur bir tekrar konuşalım.
Ya ne konuşacağız Yeşim? Görmedin mi herifleri? Sırf tazminat almayayım diye yoklama çektiler. Gidip baksan suratlarına hepsinin keyfi yerindedir şimdi. Senin haberin var mıydı lan?
Yok abi, yemin ediyorum yok.
İyi neyse olan oldu bir kere.
Ali.
Tamam Yeşim. Görüyorsun değil mi ordusunu? Hepsi 3,5 atıyor. Lan biri gelip elimi sıkmadı güle güle diye be. Sen de şunu ver de başına bir iş alma. Bu kadar bir arayı nasıl toplamışlar acaba ya? Görüşürüz kanka.
Aç şu telefonu Ali, hadi aç.
Tamam, anlıyorum. Ali Bey'in gitmesi iç meseleniz ama o gittiğinden beri kampanyada ilerleme kaydedemiyoruz.
En kısa zamanda toparlayacağız. Yani lütfen merak etmeyin.
Toparlansa iyi olur. Sözleşmeyi imzaladık. İlk ödemeyi de yaptık ama hala demolar hazır değil. Haklı olarak endişelerimiz var.
Telafi edeceğiz. Lütfen bize güvenin. Yani en fazla 2-3 güne ihtiyacımız var.
Umarım Yeşim Hanım. Müsaadenizle. İyi günler.
Müşteriye 2-3 gün derken neye güvendin?
<laughs> Tabii ki Ali'ye.
Şimdi bakın. Ali bu şirketten ayrılmış olabilir. Ama hala bizim arkadaşımız. Eğer istersek gelip işi toparlar.
Yani hatır için.
Tabii ki hatırımız için.
Sizin daha parlak bir fikriniz varsa eğer o da olur.
Peki. Ne haliniz varsa görün, yeter ki beni bulaştırmayın.
Bülent, derhal Ali ile konuşman lazım. Tamam, bu işi çöz.
Tamam, tamamdır.
Nereden çıktı oğlum şimdi?
Ya oğlum ne demek nereden çıktı? Müşteriden çıktı. Yeşim'le ben de gaz verince patron fena tutuştu.
Ha, iyi de bana ne?
Abi ne demek bana ne? Orhan'ın burnunu sürtmek az şey mi? Adam 3 gün sonra Ali ben ettim sen etme diye.
Vallahi şeyinden aşağı Kasımpaşa Bülent. Dönmem o şirkete bir daha ben. Ha, bekle bir dakika. Oğlum sen ne bir insansın ya? Ha? Anlamıyor musun?
Bu oğlanda bir hal var ama.
İşten çıkmış.
Aa, ne diyorsun?
Arkadaşıyla konuşurken duydum.
Yemek hazır. Hadi kalkın televizyon başından.
Baktığımız mı var sanki?
Ana iştahım yok benim be.
Şş, kalk hadi kalk kalk. Ayıptır, anaya o kadar hazırlamış, kalk. Bir tabak fazla koymuşsan kim yiyecek?
Alışkanlık işte. Memurcan'ı düşünmüşüm.
Abi öyle böyle değil ya. Gelip işi kurtarmazsan var ya ben de işimden olacağım.
Ha. Ben siz iki elinizle bir sapı doğrultamadınız yani.
Abi bizde 10 tane el olsa yine doğrultamayacağız. Oğlum sana çok ihtiyacım var ya. Ya nazlanma, gelip işe gir demiyorum ki ben sana. Yalnızca bir gece yardım edeceksin o kadar.
İyi tamam. Mehmetcan da yok zaten. Biraz kafam dağılır. Yalnız tam yemek saatinde geldin. Gir içeri bir şeyler yiyelim.
Abi boş ver, ben sana orada ısmarlarım şirkette. Hadi gidelim hadi.
Olmaz öyle şey oğlum. Anam gönül koyar. Gir. Lan gir. Ana, Bülent de bizde yiyecek.
Bülent, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldin yavrum.
Nasılsın anacığım?
Ah, bak gel otur, kısmetine gelmişsin.
Ya ben Ali'yi alıp kaçacaktım ama.
Ataş almaya mı geldin oğlum? Otur şöyle geç.
Agayı duydu oğlum. Vur işte. Anam.
Çok acayip kokuyormuş ha. Bunlar radyo ve televizyon spotları, bunlar da yazılı materyaller. Bunları da metin yazarları yazmış.
Bu olmaz. İyi akşamlar. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Ulan bu zaten rakip firmanınkinin taklidi gibi olmuş. Lafa gelince hepsinde çene berber makası gibi, işe gelince tırt. Arada fırçalasana oğlum şunları.
Bir telefonuma bakar. Hepsini dizerim şuraya.
Aman eksik kalsınlar, kuru kalabalık. Neyse. Müşteri kampanyadan memnundu. Yeni sloganla devam edelim.
Oo, Ali Bey hoş geldiniz.
Devenin sevmediği ot burnunun dibinde bitermiş.
Sizi tekrar aramızda görmek çok güzel. Ziyaret mi?
Hayır, iş. Ali Bey bize yardıma geldi.
Müşteri de biliyorsunuz sabah Ali Bey'i sormuştu. Hatırladınız mı?
Ha doğru ya. O halde Ali Bey artık bizimle diyebilir miyiz?
Yok hayatım diyemeyiz.
Anlamıyorum.
Anlatayım hayatım. Tek gecelik bir ilişki bu. Anlatabiliyor muyum? Yardım yardım. Bülent'le eşime yardıma geldim. O yüzden hiç heveslenmeyin.
Geri dönmeye niyetiniz yok o zaman. Yapacak da bir şey yok.
Ulan geçen gün herifin bir anasına sövmediğim kaldı. İşin ucunda para var ya, yüzüne tükürsem yarabbi şükür diyecek. Kuşkana.
O ne lan?
İşte Urfa'da böyle yalaka falan o tip yani.
Sen yine de düşünsen aramıza dönmeyi. Bak ne kadar güzel bir aradayız.
Yeni sloganla devam edelim.
Peki. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.